Kitab-ı Riyazu'l Gufran. Haza tefsiri Yasin-i Şerifil Manzum. Der medhi Melik-i Ekrem. Bismillahirrahmanirrahim. Failatün feilatün fe'lün. Feilatün feilatün feilün. Hamdol Allah'a kim oldur Mevla, anadır ağzı duayı fukara. Merhamet sahibidir ol sultan, ihtiyaç ehline eyler ihsan. Babı alisini dakketse fakir, naümid eylemez anı o kadir. Cümle bi keslere kestir o kerim, ehli acze eder ihsanı azim. Varlığından yokudur mevcudat, eylediği yerde ve gökte harekat. Cümle eşyada anındır tesir, fetholur olsa meram emri asir. Buldu her nesne vücudundan cud, dağ ve taş anın için kıldı sücud. Cümlenin maksadı ol Mevladır, nefi yâre vesile ladır. Kad teyakkante lehu leyse sivah, kul minel kalbi lehu illallah. Der medhi Resul-i Erham. Dahi olsun o Resul üzre salat, kimanın çün yaradıldı cennat. Mahremi sırrı ev edna oldur, kaşifi remzi fe evha oldur. Oldurur hassı hüdanın tahkik, etti levlake hadisin tasdik. Mahezül küldür o heb eşyaya, kıldı hak anı saadet maya. Al ve ashabına bil cümle anın, salavatı ola ol Rahmanın. Kim olar kıldılar İslam'ı kavi, diktiler turi hüdada alemi. Oldular kaffesike el encüm, radıyallahu teala anhum. Der sebebi nazmı şerhi kelam-ı akdem. Söyle ey bülbülü bağı melekut, başla efgane demur etme sükut. Vaktidir eyle gül üstünde figan, naimun ola deminden yakazan. Dürri elfazı nisaret lillah, sana ol kenzi vermiş Allah. Bir gün olur bu kafes ola tehi, tutupen alemi lahuta rehi. Kala bu yerde bu gülzarı fena, edesin yokluk ile azmı beka.
İtmeye kimse senin namını yad, urmadın hayır işe çünkü bünyat. Dinmez ol kimseye meyyit ey yar, koya bir nesne anılmaya medar. İmdi gel eyle niyazı tahkik, ede tevfikini hak sana refik. Başlayıp aczu kusur ile heman, ede gör besmeleyi virdi zeban. Kul bi Kur'an'ı kim oldur Yasin, şad olur anın ile kalbi hazin. Eyle tefsirini anın manzum, okuyanlar ide ta def'i gumum. Okuyup dinlese can ile birer, hazede sanki içüpdür Kevser. Okuyup dinlese can ile bir er, hazede sanki içüpdür Kevser. Kalmaya kuşe-i kalbinde fütur, ola mişkat-ı hüdadan pür nur. Şeyhiya ayeti zikreyle heman, badehu nazmını kıl abı revan. Sen ol ey kadiru kayyumu mu'in, lüle-i dilde nekama-ı main. Sensiz olmaz işimiz cümle tamam, sen muin ol idem anı itmam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Emma sebebu nuzulihi. Fa'ilatun fe'ilatun fe'lun. Fe'ilatun feilatun feilun. Mekke'de oldu bu sure nazil. Kılmayın bu söze bir kalu kil. Ne idi fehmidin inzale sebep, size takrir edelim hep bir reyb. Eyledi çünkü o mahbubu hüda, Mekke şehrinde risalet imba. Dedi kafirler ana ey ebter, sen mi kaldın olasın peygamber? Bir yetime mi verildi bu makam, ola tabi ana mecmu-u enam. Yaşın azdır yok elinde malın, muntazam mı oluyor ahvalın? Çün işitti bu kelamı o Habib, oldu hüznü gam ile halı acib. Tesliyet olmak için anda hemin, geldi mahbubu hüdayı Yasin.
Demek olur ki aya zat-ı latif, çekme gam hatırın ettim taltif. Eylese cümle halayık ne ki var, Hak Resul olduğun ey yar inkar. Çünkü ben şahidim olma anaya, iresim mertebe-i alaya. Çünkü her yerde benimle olasın, kande istersen o yerde bulasın. Olsa düşman sana cümle alem, zerrece vermeyeler sana elem. Nitekim ceddine ettim inam, nar nemrudi edip berdi selam. Ceddinin sünneti teslimu rıza, sünnetin eyle pesanın ihya. Ey Habibim çün olar ar edeler, Hak Resul olduğun inkar ideler. Sana ben şahidim ey hulki hasen, Resul'e hatim olan sensin sen. Hak Resul olduğuna oldu delil, çünkü bu sure-i tenzili celil. Kalbi Kur'an deyunam oldu ona, söyledi böyle Habibi Mevla. Amma fazailuh. Failatün, feilatün, fe'lün, feilatün, feilatün, feilün. Kim ki Yasin okusa dedi Resul, bula on hatme sevabını okul. Hem buyurmuştur o mahbubu hüda, kuşi can ile sözüm kıl isga. Muhtazar olsa kaçan bir insan, bir Yasin okusa anda hemen. İne gökten ana bigaye melek, zeynola rişi melaikle felek. Kaplayıp gökyüzünü sertapa, vermeye pes güneş afaka ziya. Gele her harfine on tane melek, yarlığınmasınanın ide dilek. Diyeler ey keremissi Mevla, sen esirge bu kulun eyle ata. Sana yüz tuttu işi bitmiştir, her ne kemlik var ise etmiştir. Lakin ey kadiru kayyumu kadir, bildi cürmün ne kim etmiş taksir. Kalma pes sen anın ettiklerine, sehve düpkem yola gittiklerine. Ta okul canını teslim edecek, böyle yalvara dura cümle melek.
Ruhunu çün ide teslimi hüda, gaslına hazır olalar cem'a. Amma tefsiruhu. Failatün, feilatün, fe'lün. Feilatün, feilatün, feilün. Bunda beş kavl dinildi biliniz, işitüp hoşça tedebbür kılınız. Bir kavilde demek olur Yasin, ya Habibim olan insanı hazin. Sen Habibim ve Resulümsün bes, oturup hüznü gama etme heves. Bir kavilde dinürey ehli yakin, nazm-ı Kur'an'ın adıdır Yasin. Hak Teâlâ kasemetti bizzat, ola mürsel o mucabud davat. Bir kavilde dinür ey ehli yakin, nazm-ı Kur'an'ın adıdır Yasin. Hak Teâlâ kasemetti bizzat, ola mürsel o mucabud davat. Bir kavilde ola esmadan bu, yani esma-i hüdadan yahu. Tanrı'nın dört bin adı var ey can, bin, bin adın kendi bilir anca hemen. Kimse bilmez o bin esmayı nedir, kangı harf ile okunur nicedir. Binini anca melekler bildi, gayrılar bilmedi mahrum oldu. Levh-i mahfuza yazıldı bin ad, üç yüz İncil'i de etti icat. Üç yüz ad yazılı Tevrat içre, ol işaratı hafiyat içre. Yüzü de oldu Zebur içre sütur, dahi Kur'an'da yüz oldu mestur. Anda doksan dokuzu zahirdir, birini bulma kim kadirdir. İsmi azam dinir ol ismine nam, anı fehmetmede acizdir avam. Bir kavilde dediler kim Yasin, namıdır Ahmet'in ey miri zemin. Hak Teâlâ anı bin yerde heman, hubbile kıldı tezekkür ey can. Kimini andı kinayat ile hak, kimisin kıldı musarrah mutlak.
Her mekanda birer adı varanın, katı mahbubudur ol Mevla'nın. İmdi besdi meki oldu ey yar, uksimu bismi nebiyyil muhtar. Ya Muhammed bilesin tahkik sen, doğru yol üzresin ey hulkı hasen. Dini İslam dürür ol doğru sırat, bulunursa bir uğurdan eşrat. Ger sual eyleseler kim Mevla, kimin için kasem etmiş ola. Kafir olanlar inanma mıdır, yoksa müminler inanma mıdır? Kafir inanmak içinse ey yar, kaseme hiç inanır mı küffar? Müminun için ise and içmek, anlar ansız da inanır bişek. Faiden oldu kasemden ey can, dindi Yasin ve dahi vel Kur'an. Verdiler ana bu suretle cevap, kasem eyle dü Rabbul Erbab. Diledi i de kelamın tekit, kasem oldu dahi nev'i tekit. Lacerem hak kasem ettü şedid, hüccetin itmek içündür tekit. Bismillah. Tenzilel azizir rahim. Failatün feilatün fe'lün, feilatün feilatün feilün. Bunda tenzil eğer olsa mansub, olması fiili mukadder mahbub. Yani ikra demek olur takdir, İkra'il münzeledir kavli kadir. Demek olur ki eya Ahmet sen, o kitabı oku kim verdim ben. Olsa merfu bu lafzı tenzil, demek olur idi haza tenzil. Müptedaya haber olur ol hin, bunları zapt ediniz böyle hemin. Oldu manası azizin galip, talibi hak ola gör ey talip. Müntekim dahi demek oldu erat, intikam eyler usata o cevat. Oldu hakkın bir adı dahi rahim, rahmeti der kim ola kalbi selim. Ya Muhammed oku bu Kur'an'ı, işite münkir olanlar anı.